Niye haber vermiyorsun ya?
Ee, ben Deniz Alaplı Gençlik Merkezi Müdürü Fatih Küçük. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı dahil on beş ila yirmi bir Mayıs tarihleri arasında her güne bir etkinlik yaptığımız Gençlik Haftamız e, devam ediyor. E, biz e, on beş ayın on beşinde e, çelenk sunma törenimizle başladık. Bunun yanında bir sergimiz e, yapıldı. on altısında yine spor yarışmalarımız düzenlendi. Bugün on yedisi itibariyle e, bisiklet turumuz e, ve bunun ardından e, yine on dokuz Mayıs'ı icra edeceğiz. E, güzel bir törenimiz olacak e, güreş alanımızda. E, tüm Alaplı halkımızı, gençlerimizi bekliyoruz. Tabii amacımız şu, e, gençlerimizi sosyal, sanatsal, kültürel ve sportif faaliyetlerle buluşturmak. E, bu faaliyetlerle gençlerimizi e, bu tür faaliyetlerde kendi özgüvenine sahip, bu tür faaliyetlere aktif katılım sağlayan, özgüveni yüksek, yine e, bu tür kötü alışkanlıklardan, e, bu sosyal medya bağımlılığından biliyorsunuz son zamanlarda e, gençlerimizin yarası, e, bir nevi biraz uzak tutmak istiyoruz. E, tabii son zamanlarda bu tür gençlik faaliyetleri de e, çok önem arz ediyor. E, Gençlik Spor ailesi olarak biz e, bu tür etkinliklerle, aktivitelerle bizim emektar, e, çalışan, çabalayan